Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Hiçbir yerden gelemezler.
Neresi?
İyi orada.
Alper'in oradan geliyor. Aman aman kardeş kardeşe kıyıyor.
<laughs> Aa, bastı.
Aha Elo geliyor beyler. Elo geliyor.
Nerede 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 nerede?
Hello.
Mağara mağara. Büyük Elo.
Araba da geliyor, araba da geliyor.
Gel oradan gelir demedim.
Beyler hemen ateş etmeyin ya.
Oy headshot yedi. Buggy'deki.
Abi bize loot lazım, loot.
Oha
Geliyor mu?
Aynen.
bak
Fırat Reis.
Kaldırmaya gidiyor lan bu.
Valla.
o taraftan da geliyor.
Nerede?
Aha uçak.
Aha uçak da iniyor.
Vur lan uçak onu. Vur lan uçak onu vuracak.
Vurmaz bence. Bunlar arkadaş.
Vuracak vuracak.
Daldı daldı, buggy daldı beyler.
Buggy aldı mı?
Aha.
Canım
Biri girdi biri girdi.
Abi. Biri içeri girdi. O adam öldü. Beyler bunlar adam tepeye adam indirebilir.
Muhtemelen zaten dalacaklar.
Hayır hayır. Bence buggy ile beyler buggy ile şey aynı.
Tamam aldım onu.
Tankça şey.
Şimdi gelecekler beyler. Bakayım şu an 55.
Elocu aynı.
Kanka oradan kaldırabilir he.
Oğlum bunlar fişek atmış lan.
55.
Hadi aşkım.
4x alayım ya.
Acaba sana diyor adam.
55, 55, 55, 55.
Beyler drop'a baktınız mı?
Yok.
Francis drop'u çeksene.
Niye çekeyim oğlum? Nerededir o? Oha.
Aha burada işte.
Abi şeyi tarasana, şeyi uçağı tarayın, uçağı tarayın, canı bir.
Nerede?
Beni vuruyor. Uçak tepemde, canı bir.
Nasıl canım?
Emirhan düşmedi mi lan o?
Adam atladı,
Uçak düştü Emre, uçak.
Düştü düştü düştü.
adam atladı. Adam buraya atladı oğlum.
Abdülhamid'i yedirdiler lan.
Buraya atladı.
Hani Abdülhamid'i yedirmek.
AMR 8 var lan oğlum.
Ana buradaymış lan. Tamam öldü.
Abdülhamit yakışıyor mu sana?
Gözünü seveyim.
AMR 8X mi var?
Tepe tepe tepe.
Seven'de tank var. Seven'de tank var.
Tepe lan tepe.
Benim ya zaten o.
Lan burada gelmiş. Burada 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 burada. AMR 8X almamız lazım.
Benim o ya tank.
Emo AMR 8 alman lazım.
Tank benim.
Yok yok şurada.
Adamlar şurada oğlum, işaretledim.
AMR 8 geldim.
Emo onu aldı. Şu adamları oynamam lazım ben.
Güdümlenemiyorlar şeyden dolayı.
Şu taşın arkasında.
AMR burada da var beyler.
Tamam alıyorum ikisini de.
Taşın arkası. İkisi de aynı anda güdümlü atıyor.
Alın hızlıdan helikoptere gidin ya.
Aman roket yok ki.
Alın helikoptere gidin.
Oo onlar arkalandı mı? Oğlum.
Lan.
Bak şimdi.
Lan gel.
Yana yana araba geliyor. Yana yana araba geliyor.
Lan.
Ne tarafa? Ramji'den mi?
Oğlum aferin lan sana. Sana aferin lan. Loot getirdim diyecektim.
Bakalım lan.
Loot da yokmuş.
7.62 attım bolca.
Allah seni kahretsin.
Oğlum beni kim vurdu lan öyle?
Bu adamlar ne saçma saçma dalıyor ya.
Şans belki vururuz diyorlar.
Abi ne boktan oyun oldu. Bir çıkamadık şuradan, bir roket bulamadım ya.
Roketi mutlaka. Oha kasmaya bak lan, bu nasıl bir kasma?
Vallahi ben de arıyorum, bulsam söyleyeceğim.
Oğlum üste bakın la abi. Ne yapıyor bu manyak la?
Üsttekiler şeyler.
Ona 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 ona.
Çatışıyorlar ona.
Allah Allah.
O ne yapıyor lan harbi?
Sami diyor.
Meko üstte kerkiniyor lan.
Diyorum ya sana.
Zıplatıyorlar.
Hello kim lan?
Ya biz...
Adam geldi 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 geldi. Mal oradan roket atmayı mı planlıyor? Mal ya. Şu an Sami diyor vurdu. Biri Ercan'mış lan o.
Kimse engelli ya.
Evet.
Sami diyor'yu vurdu.
Sıkmadım bilerek de.
Berat abi iki sihaya birden ne dersin? İki siha birden. Megatron geldi bu arada.
Onu vurun ha, roket yok.
Pıttık bunlar. Pıttık bunlar pıttık.
Halen daha sıkmadınız, adamlar dibinize girdi.
Vehicles detected.
Evet.
Berat abi konuşmuyor ki, bilmiyorum.
Siyadayım lan.
Firing sounds detected.
Benimkini yiyor. Salvo.
Benim buraya indi siyah. Şey.
İnmiş. Bu adam inmiş.
Yapma. Ben ölürüm.
Siyah kaldırmasaydı iyiydi ya.
Mekanın orada evden vuruyor. Alt katta.
Adam çatıdan indi ya.
Benim burada.
Aynen aynen arkada.
Dur çatıya çıkıyor. Tamam. Güzel. Çık oğlum. Aferin. Aferin.
Abi ayakta tava atacağım ben bunu ya. Nerede?
Arkamızdan adamlar geldi.
Ya bırak şimdi. Burada burada.
Çok yedi. Ercan'ın canı sıfır. Oynamak istiyorsan oyna. Sıfır. Bildiğin sıfır. Tek mermi.
Benimkine mi diyorsun?
Burası lan bu ev. Bu evin çatısı.
Location.
Fırat Reis her yerde adam var ona göre.
Çok uzak. Hatta burada adam yok abi.
Arabanın arkasında adam var.
Bak ayak izi burada.
Ne?
Arkandan gel.
Burada burada.
Ağır yaralı mı?
Buna var ya biz ayakta tava atardık ha. Mal mal bize baktı.
Ya roketi ver ya. Roketi ver ya. Heh.
Ulan bu adam nasıl düşmedi? Çok sıktım ya.
Nerede şimdi öbürü?
Burada ya. Canı sıfır. Birisi olsaydı var ya tek.
Araba araçladı sana ha.
Kime?
Murat abiye doğru geldiler, gitti
Geldiler buradalar. Buradalar.
Ben de geldim.
geri git.
Buradalar, adamını almaya geldi. Burada bir tanesi bu evde.
Evet orada bir tane mavi elbiseli adam vardı.
Bir tanesi şurada.
Marked a location.
Büyük evde mi?
He.
Abi gireceğiz, yapacak bir şey yok beyler, hadi dalalım ya.
He mavi evdekini alıp gitti.
Gir gir gir, ben girdim. Burada burada ayak izi var. Burada. Tellerin arkasında herhalde.
Yok. Roketi vardı. He işte.
Sarı konteynerlerin oraya bak. Sarı konteynerlere bak.
Aynen aynen oradaydı orada, doğru doğru. Mavi elbiseli orada.
Sarı konteynerler.
Bıraksana onu bana. Gel buraya gel.
Tavala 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 tavala.
Kodumun eşeği seni. Vasıfsız yaratık.
Var mı daha?
Arabayla birisi kaçtı ya. Bunu almadılar gittiler.
Kaldırmaya gitmişlerdir.
Ulan ne kaldı?
Kaldırma bitti.
Kaldırma mı kaldı?
Kaldırma bitti bitti.
Kaldırma yok mu lan? O zaman şu arabayı al, alan yiyoruz.
Oha enayinin loot'a bak lan, Samidiyo'yu lootlamış ya.
Gidelim.
Beyler dürbün isteyen var mı dürbün?
Ercan ne fıttın be kardeşim.
Dürbün 3 alırım, 6 alırım.
Al attım 3 attım.
Bende de dürbün yok ha.
Ya.
Gel 4 var 3 var ne istiyorsan gel var.
Bro sen bugün erkencisin. Gelmezdin.
He. Ayşe Reis'in kesin bir işi var ya.
Bence de yani.
Arkadaşlarıyla takılıyor.
Yani.
Doğum günü. Oğlum ne alakası var lan?
Ya bırak ya.
Dün de Ayşe geldi ben yoktum.
Sen 3 numarasın oğlum.
Ya hele bir git abi.
Artık 3 numarasın.
2 haftadan beri 3 kere geldin.
3 numara ne alaka?
2 haftada 3 defa geldin.
3 numara. 1 numara Ömer, 2 numara Eyüp, 3 numara sen.
Yok yok yok.
Abi ben 3 numarayım.
Yapma.
Bu 2 numara oldu.
Yapma ağam etme ağam.
Adam var şurada, adam var.
Vallahi ama.
Aa mavi de mavi de dur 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 dur.
Tank var.
Durayım burada.
Tank lan, tank geliyor lan.
Hayır durma durma durma, arkada tank varsa durma.
Tank geliyor lan. Üstümüz tank lan.
Abi dur mu durmayayım mı?
Lan tank oyna, tanka
Abi tankı niye
Sol üstünde tank var.
lan.
dalmıyoruz ya?
Bin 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 bin. Madem adam var niye durdurdunuz burada?
Tank tepemizde, tank tepemizde.
Adam var dediniz, burada mı adam?
Aa
Ya yok
Sola git lan sola
adam şurada şurada mavide ya.
tepede, tepede.
boş ver.
Location.
Tam adamı oynuyorum o
Sen
Furkan sola.
zaman.
tank oyna.
Hafiften sola kıvırarak git ama.
Sağda sağda
Oğlum,
Sağda.
sağda sağda.
Vuramaz vuramaz.
Abi.
Murat yapacağın işe.
Abi sen tanka bakma Murat Bey.
Ya vur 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 öldü öldü. Evet ben tanka bakarken öldüm.
sen karşı takımın adamı mısın lan?
Tanka bakma abi.
Adamın dibine sohbet.
Ya yok be tanka bakıyordum.
Bak Eyüp de direkt şey atıyor. Bak Emirhan.
Abi orada bir tane ağaç var, gidip ona çarpıyorsun ya.
Lan vallahi sorma lan.
<laughs>
Abi sen normalde tanka bakmaman lazım biliyor musun?
Emirhan hissetti, önceden atladı.
Sen direkt yoluna bakacaksın.
Yalnız Emirhan'ın güven sıfır var ya takıma.
Abi vallahi hiç güvenim yok.
Namluyu göreyim dedim.
Her seferinde aynı şekilde ölüyorsunuz. Sürekli aynı.
Helal Emo. İyi satıyorsun Emo. Devam.
Satarım vallahi.
Çok satıyor takımı.
Hiç niye acıyım?
Aa dur lan. Kompu alayım lan. Aldın mı lan kompu?
Eyüp Reis sol sağında araba var senin.
Yok, gördüm gördüm.
Samedio'nun anahtarı da bende be. Ah kardeşim benim.
Git odamızın anahtarını aç.
Orada mı?
Beyler kit var mı lan? Bana bir kit verin ya da alışveriş.
Ödül değil mi? Al reis. 2 tane attım sana.
Beyler araba buraya geldi. Araba buraya geldi.
Geliyor.
Lan abi araba
Maviye mi?
Burada basalım basalım.
gelmiş.
Basalım basalım aynen.
Red zone var mı? Red zone atsana. Adam şeyde çukurda. Bak şu
Evde
Kafası tam şurada.
çukurda.
The location.
Fırat Reis sol, sen şurayı alsana Fırat Reis.
Red zone vereyim şuna ya. Red zone vereyim ya.
Mark the location.
alıyorum alıyorum.
Çıktı çıktı arabayla çıktı.
Yat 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 sprey yat. <laughs>
Abaza fıt.
Oo tavala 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 bunu.
Abaza abaza seni.
Öldü direkt öldü.
Tüh be.
Demek ki arkadaşlarını satan sensin ha.
Adama 3 tane arkadaşlarını satmak sana yakışıyor mu?
Ulan fıttık.
Adam askerliğini yapmamış bence.
Bir de yayından izleyip arkalamaya çalışıyor ezik herif ya. Geri zekalı şeyi hesap edemedi Delay'ı.
Delay yok ki oğlum.
Emo bir sprey attım.
Yok mu? Abi saniye birkaç saniye geride.
3 tane headshot gitti. 3 tane.
Biliyorsun sen.
Ben şu an şey izliyorum da.
Fıttık fıttık oldu.
Kendileri bilir oğlum bize ne. Ha hello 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 hello.
Aman kendi keyifleri bilir.
Bak helikopter çıkarmış ya.
Beyler gelsene şuraya basalım.
Adam görünmüyor, helikopter görünüyor ya.
Gel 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 gel.
Sis görüküyor, adam görükmüyor arkadaş. 15x'li bir oyun lazım bize.
15x.
Var ya gel.
Oy
Bak adamlar
15 eksi
kasmaya bak.
çatıda çatıda.
15
Mesela bize dörtlü atabilir. Yere düştü.
Güzel kardeşim. Atlayın ula. Adam sağda dışarıda. Tepe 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 tepe.
Lan buraya oyna buraya oyna. Onun da bitti mermisi.
Tamam öldü öldü öldü. Öldü.
Ay benim mermim bitti abi, iki tane.
Lan mermini alsana abi sen.
Yukarı yukarı.
Biri daha var, biri var, biri var. Ekstradan biri var bak.
Yukarı yukarı tamam tamam. Sıkıntı yok.
Salvosu var, salvosu var, salvosu var ya.
Reload yapmasın, reload yaptırma. La burada burada duvar dibi duvar dibi.
4 kişilermiş lan burada.
Abi adamlara bak ya.
Bence üstteki adam duruyor. Üstteki adam duruyor.
İhtiyar var ihtiyar ihtiyar.
Adam duruyor duruyor duruyor. Tamam şurada.
Salvosu var onun.
İhtiyar kardeşim. Kardeşim.
Anlaşabiliriz.
Yapma.
<laughs> Yapma reis yapma.
Dur abi dur.
Abi ben dalıyorum, arkamdan gelin abi.
Kitim yok.
Oy.
İhtiyar bize rastladı lan.
Şunu tavala tavala onu.
Mehmetcan'ı tavalayacağız.
Onu bir tavala.
Ha, iki kişiler tavalama, çıkma çıkma çıkma.
Abi adamın dörtlüsü var, dörtlüsü.
Sağda.
Dörtlü olan oymuş.
Ulan ihtiyar.
Oğlum bu kaç kişiydi lan bunlar?
Ya.
Araba.
Tabii ki.
Aha araba.
Vay aman.
5 kişi vardı yani helikopterdekiler. Bu ne yapıyormuş lan?
Adam duvara çarptı.
Manyağa bak. 4 kişi kaldı.
Fırat Reis'in ucunda bombacı vardı onu çek.
Helikopterdekiler herhalde onlara saldırdı. 4 tane dışarıdaki.
Ulan ben bu iki adamda vurdum, mermi kalmadı ya.
Abi ben ne diyor?
Fırat Reis adam karşı karşıya geldi. Sen orada ne yapmaya çalıştın ben?
Ben o şey Eyüp Eyüp. İkisinin de mermisi bitti. Zeybek oynuyorlar. O karşılıklı zıplıyorlar.
Ha Eyüp müydü o?
Bakayım bakayım.
Eyüp dedi.
Bakayım.
Zıplayıver çek geri.
Bak abi.
Eyüp de zıplıyor, adam da zıplıyor.
Vallahi var ya.
Shorts shorts. Onu shorts yap şarkı. <laughs>
Ulan arkadaş komedi ya.
Hepimiz kardeş.
Ben cebelleştim.
Ulan tavayı al.
Oo, AMR mermisi varmış, hiç söylemiyorsunuz.
Eyüp abi kan istiyorum diyorlar. Eyüp.
Eyüp abi düz adam vursun da sonra kanı alır.
Tamam bir daha gel kardeşim.
Bu Mehmetcan'ı tavalıyor muyuz?
Hmm.
Ne bileceğim.
Evet şerefsiz mi?
Niye abi, ne yaptı bize?
Bana tava attı hem de yumruk attı, bir şeyler yaptı yani.
Oo bir de Emirhan'a yaptı.
Sıkıntı yok, ben tavalamıyorum. Ben tavalamıyorum abi.
Ya bir de bana yaptı yani. Benim gibi bir adama yanlış yapılmayacağını bilmiyor kendileri.
O bizim Ömer'in arkadaşı mıydı?
Ben bilmem kimin arkadaşı.
Ben Mehmetcan'ı tavalamam.
Aa hangar hangar alışveriş alışveriş.
Bundan sonra benim kardeşim.
Alışveriş.
Evet evet hangarda adam var.
Beyler buraya çıktı. Bir tanesi burada.
Location.
23 tane AMR mermim var. Her tarafa vurabilirim.
Ben yukarı...
Bence Murat'ı vur.
Dur dur bir dakika. Ben oynuyorum yukarı hikaye.
Beyler 4 kişi kaldı ha. Hafife almayalım.
Vallahi 4 kişi var doğru.
Murat abi diyor.
Neredeler işte? Nerede olduklarını bilsek.
Ya ben şeyde gördüm sanki.
Hangarın içindeydi bir tanesi yukarıda.
Mavi
Aynen hangarda adam vardı. Hatta ön kulübenin oradaydı. Hangarın önündeki kulübe var ya, beyaz kulübe.
Doğru.
eve doğru birisi çıktı olabilir.
Evet daha gideceğim.
Aha. Emirhan'ı izlemek ızdırap ya. Dur. Aha geldi. Önünde.
Oo. Abi.
Al sana ızdıraptı. Güller kondurdum adama.
MR çekildi.
İçerideki düştü mü Eyüp? İçeride var içeride.
Yok yok. Baygın. Baygın diyorum. Canı az.
Evde bir tanesi evde olması lazım.
Ne yapıyorsun lan pırpır?
Antepli bir abiniz.
Adam yok adam yok adam yok. Yok burada.
Hadi. Ha inen oymuş o zaman. Tamam.
Bitti bitti.
O durmasın araba.
Emirhan bot vurma kardeşim.
Gördü. Emirhan bırakır mı onu?
Salı Nemo'ya gitsin ya.
Aa zıplıyor zıplıyor.
Dur lan kim o zıplıyor.
Zıplıyor mu? Ha, tamam tamam vurma vurma. Ben ne bileyim zıpladığını. Ben sadece alana girmek için zıplıyor zannettim.
La bayağıdır kimse zıplamamıştı. Bakayım kimmiş.
Ünal'ın ruhu olabilir.
Yok ya ben öldüm.
Ruhun diyorum oğlum.
Yok ya.
He ruhum. Kim merak ettim ben de dur bakayım.
Abi ben yemeyelim. Abi ben yemeyelim.
Yok.
Yok ya.
Size kısaca ada sahillerini
Aa, aa.
Ha.
<laughs> Söyle söyle yayındayız
<laughs>
Söyle söyle yayındayız
hadi söyle. Yayındayız hadi söyle. Aynısı aynısı.
Koysun yere alan salvoyu dördümüz de gidelim nasıl olsa. Böyle yapalım.
Eyvallah abi eyvallah abi.
Vursun vursun.
Hı?
Vur yere dördümüz.
Ulan adam vursun diyor Eyüp abi.
Ayıp bırakırım oğlum ya. Sen tam adamına sor.
Eyüp bırakır mı? Kürt arası havada
Oğlum Eyüp en son senin babanı vurmuştu.
Abi adam abi adam aynısını söylüyor.
Benim babamı da vurdu doğru.
Doğru doğru vallahi babanı vurdun Emirhan.
Ondan da biliyorum zaten ben.
Babanı vurdun Emirhan.
Babam da diyor ki bu niye vurdu lan beni diyor. Baba diyorum boş yer diyorum. Niye vuruyor oğlum beni diyor. <laughs>
Hı?
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming for the underground.